Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, meclisimizde alacağımız kararların kentimizin önünü açıcı nitelikte olması dileğiyle ben de konuşmama başlamak istiyorum. Gerçekten Tarım Bakanlığı bu imar planlarının gelişimi, bitmesi konusunda bir engel teşkil ediyorsa ya da işini yapmakta gecikiyorsa ya da tembellik ediyorsa ya da oradaki mevcut kadrolar görevini yerine getiremiyorsa bunu oturup değerlendirmemiz lazım. Hakikaten yani bir bakanlık 958 tane belediyenin kaderini belirleyecek bir işlemde bulunuyorsa ki Sayın İnce'nin söylediklerini anladığım kadarıyla benim ilçemde de 3-5 tane bölgede Tarım Bakanlığı'na yanıt bekliyormuşuz. Yani imar planları olmadığı için. Ondan sonra ne oluyor o ilçelerde? Bakın biz her çarşamba encümen topluyoruz. Her çarşamba zikrettiği köylerde, Soğucak'ta, Aslanköy'ünde, efendim söyleyeyim Kızılbağ'ında, Gözne'de, Ayvagediği'nde kaçak binaların peşinden koşturmak zorunda kalıyoruz. Yüzlerce, onlarca kaçak bina her hafta bizim gündemimizi meşgul ediyor. Niye? Çünkü orada imar planları Tarım Bakanlığı'nın çalışma azminin yavaşlığından kaynaklı gecikiyor. Geciktiği için de insanlar işte pandemi demin bahsedildi, pandemiden kaynaklı, depremden kaynaklı vesaire insanlar fırsat buldukça da yaylalarda kendilerine bir yer, mekan edinmek istiyorlar ve planlar tamamlanamadığı için de bunları kaçak yollarla yapmaya çalışıyorlar. Sonra MESKİ zor durumda kalıyor, TEDAŞ zor durumda kalıyor, İşte Büyükşehir Belediyesi yol yaparken zor durumda kalıyor, biz yol, sokak, cadde yaparken zor durumda kalıyoruz vesaire. Bunları konuşmamız lazım.